Ciğerin yanında karamelize soğan servis edeceğim ama hamburger için yapılanlara göre bir tık daha az pişireceğim. Bilginiz olsun. Peki bu karamelize soğanda ne olacak? Tabii ki bol miktarda soğan, 2 yemek kaşığı esmer şeker, zeytinyağı ve tereyağı. O zaman hızlı bir şekilde buna da başlamak istiyorum. Çünkü çok acıktık. Bir an önce bunların tadına bakacağım. Size de yazacağım mutlaka deneyin diye. Bu ciğer gerçekten çok basit. 2 tane püf noktası var. Hepsini göstereceğim ama önce hızlı bir şekilde soğanları piyazlık doğramam gerekiyor. İşim kolay olsun diye önce bütün soğanlarımı ikiye böldüm. Şimdi hızlıca hepsini doğruyorum. Aynen bu şekilde. Soğanlarımın hepsi hazır. Şimdi onları aynı tabağın içine alıyorum. Bir yandan da tavamın altını açacağım. Isınsın. İlk etapta hiçbir şey eklemeyeceğim. Ne tuz, ne şeker, ne tereyağı. Sadece tavaya birazcık zeytinyağı ilave edeceğim. Bunları böyle önüme alacağım. Son aşamada renk vermesi ve yine birazcık böyle krema dokusuna sahip olması için üzerine ekleyeceğim. Şimdi buraya geldik. İçine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve hemen soğanlarımı içine gönderiyorum. Peki bunlar pişerken ben ne mi yapacağım? Sizce boş durur muyum? Bence durmam. O sebeple hemen böyle tam bayramlık, hatta bu sıcak havalara özel Gülşahça soğuk çorbamı yapmak istiyorum. Malzemeleri gelsin o zaman. Soğanlarım yavaş yavaş olurken o arada malzemelerim geldi. Benim soğuk çorbamda neler var? Haşlanmış nohutum, yarma ve tabii ki semizotu, süzme yoğurt. Çünkü ben bu aralar semizotuna taktım, itiraf ediyorum. Ayrana koyuyorum, soğuk çorbaya ekliyorum ama inanın bana nefis oluyor. Bu soğuk çorbanın bir de sosu olacak. Onun içine biraz tereyağı, kırmızı toz biber ve kuru naneye ihtiyacımız var. Hepsi bir araya gelince inanın bana muazzam, aynı zamanda da çok serinletici oluyor. Hemen işe başlamak istiyorum. Kapaklı saklama kabımı aldım. İşe ilk olarak bazımı hazırlayarak başlıyorum. Yani yoğurtlu karışımımı. Süzme yoğurdumu aldım. Karıştırma kabımın içine alıyorum hepsini. Bu arada pilav yaparken ara ara karıştırın. Ben hep öyle yaparım pilavı. Hani böyle hiçbir zaman son ana kadar kapağı kapalı bırakmam, bilginiz olsun. Üzerine şöyle malzememe bakıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuzumu ekledim. Tabii ki soğuk su. Hemen onu yanıma alıyorum.
Bütün ölçülerin hepsi ekrana yansıyor. Ama programı yeni açanlar varsa tüm tariflerimiz programdan hemen sonra YouTube Gülşahça Lezzetler'de, bilginiz olsun. Program biter bitmez oraya yükleniyor. Bakın böyle harcı yaparken ayrandan biraz daha cıvık olması gerekiyor. Ben şimdi bunun içine bir çay kaşığı tuz daha ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Biraz daha su ekliyorum. Ve tam kıvamında. Şimdi sıra geldi diğer malzemelere. Haşlanmış unutmayın. Koyduğum bütün malzemeler haşlanmış. Hemen yarmamı ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Nohutlarımı ekliyorum. Tekrar bir karıştırın. Aynı böyle olacak kıvamı. Ve şimdi semizotları. Hiç doğramadım. Sadece yaprakları. Bakın çok da güzel oldu. Size çorbam hazır bile desem bana inanır mısınız? İşte bu kadar. Gerçekten de çorbam hazır. Buna sadece serviste eklemek için nefis, çok pratik bir sos hazırlayacağım, o kadar. Bunu şimdi kapağını kapatıyorum ve buzdolabına gidiyor. Geldim soğanlarımın başına bakıyorum nasıl. Hafif hafif olmaya başladı. Ben şu ana kadar hiçbir şey eklemedim. Önce tuz ekleyeceğim. Bir çay kaşığından birazcık fazla. Sonra esmer şekerim var. Onu da direkt döktüm. Ve daha hızlı karamelize olsun, böyle kremamsı bir yapısı olsun diye tereyağı. Çorbayı dolaba gönderdim. Hemen sosunu yapacağım ama nasıl? Tereyağlı bir sos olacak, evet. Fakat soğuk karışımla temas ettiğinde donmasını istemiyorum. O yüzden içine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edeceğim. Şimdi hemen onu yapıyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağımı koydum. Üzerine tereyağımı ilave ediyorum. Güzelce eriyecekler. Şöyle ocağın altında kısalım. Sos yaparken hep ne diyorum? Hiçbir zaman ateş böyle yanlardan sos tavasına çıkmasın. O erirken de bakalım soğanlarım ne alemde. Gayet güzel görünüyor. Bu da 2-3 dakikaya olacak. Hamburger için yaptığımız karamelize soğanı bir tık daha pişiriyoruz. Böyle daha şeker şeker görünüyor. Ama bence ciğerin yanında bu kalınlık ideal. Öyle düşünüyorum, şahsi fikrim. Şimdi geldim sosun başına.
İçine sevdiğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Ama kesinlikle kırmızı toz biberinizin olması lazım. Ve bol miktarda kuru nane. Bunu nasıl yapıyorduk? Kokusu çıkana kadar bu şekilde kavuruyoruz. Mis gibi kokuyor. Şöyle bakın, sosum da mis gibi oldu. Hazır. Kapatacağım. Bunu sakın sıcak halde soğuk yoğurdun üstüne dökmeyin. Aman kesersiniz. Benim soğanlarım da olmak üzere. O zaman hadi ciğere başlayalım mı? Bence başlayalım. Malzemeleri gelsin. Ciğere başlamadan önce size karamelize soğanı göstermek istiyorum. İşte aynen ciğer için böyle olması lazım. Hemen servis tabağıma alacağım. Sonra şunu da yapalım mı? Muhallebilerin üstü kabuk güzelce bağladı. Karamel sosu da dökelim. Her şey servise hazır olsun. Niye biliyor musunuz? Ciğeri sıcak sıcak, pişer pişmez yemeniz gerekiyor çünkü. Hadi artık ciğerin malzemeleri gelsin. Bir an önce başlamak istiyorum. Peki bu ciğer nasıl olacak? Bunu nasıl yapacağız? Önce tavanızı iyice ısıtacaksınız. Kasabınıza diyeceksiniz ki ciğer alırken bana kuzu ciğerini aynen bu şekilde yaprak gibi incecik dilimle böyle olması gerekiyor. Bunu önceden tuzlayıp baharatlayabilirsiniz. Ben tarifi o şekilde verdim ama ben şu an öyle yapmayacağım. İstiyorum ki siz ben evde nasıl yapıyorum onu görün. Tavam iyice ısındı. Şimdi içine zeytinyağını ilave ediyorum. Ve kesinlikle bol miktarda tereyağına ihtiyacımız var. Şöyle bakıyorum hemen. Bunları güzelce eriteceksiniz. Zeytinyağını ekleme sebebim tereyağını yakmak istemiyorum çünkü. Tamamen o. Tereyağım yine yanımda duracak. Asla ondan uzaklaşmayacağım. Bunu anında servis edeceğiz. O yüzden her şeyi hazırladım. Karamelize soğanım da hazır. Biraz da böyle maydanoz doğrayın. Çok güzel olacak. Bu tamamen Gülşahça bir tarif. Dediğim gibi internete tıkladığınızda bunu göremezsiniz. Bu arada tarifler nerede diye yüzlerce mesaj geliyor programdan hemen sonra. Tüm tariflerimiz program biter bitmez YouTube Gülşahça Lezzetler'de unutmayın. Instagram için de gülşahşen.com.tr'den bana istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz.
Şimdi bu ciğerleri şu şekilde alıyorum. Direkt içine gönderiyorum. Çok hızlı olacaklar, bilginiz olsun. Yaparken tekrar göstereyim size. İncecik. Bence bu bir parça daha alır. Sallayarak pişiriyorsunuz. İşte ben evde tuzunu da bu aşamada ekliyorum. Üzerlerine şöyle çok hafif tuzunu ekledim. Hatta ocakta bir değişiklik yapacağım. Daha güçlü bir göz almak istiyorum. Çünkü aksi takdirde kısık ateşte su kaybettirebilirsiniz, bilginiz olsun. Bakın hemen kenarları diyor ki beni çevir. Hemen çevireceksiniz. Ciğer hiçbir zaman çok pişirilmez. Bu kenarda bunu gördüğünüz anda çeviriyorsunuz. Aynen böyle. Bakın gördünüz mü? Beni çevir diyor, çevirdim. Şimdi ikinci kısmı çevirdikten sonra bakın üzerine böyle hafif ben pişiyorum sinyali olarak kan çıkıyor. Bunu tekrar bir 30 saniye şu şekilde çevirdiğim anda bitti. İşte bu kadar. Servis tabağınızı yanınıza alıyorsunuz. Şu ana kadar sadece ciğerlerde tuz var. Sosu da en son gelecek. Servis tabağına bu şekilde diziyorum. Ciğerlerim mis gibi oldu. Sırayla aynı gösterdiğim şekilde hepsini pişirdim. Şimdi son bir numarası kaldı. Ocağın üzerine sos tavamı aldım. Bakın bu aynen böyle yapılır. İçine şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Bir yandan da ciğerlerimin tam ortasına bu hazırladığım karamelize soğanı yerleştiriyorum. Bakın aynen böyle olacak. Şu an bile bence efsane görünüyor. Bunun içine de birazcık tuz ekliyorsunuz. Çünkü ciğerlerime çok azıcık sadece pişerken koydum. Bol miktarda kırmızı toz biber.
Bunu aynen bu şekilde kızdıracağım. Benim tereyağlı sosum da hazır. Aynen şu şekilde ciğerlerin üzerine dökeceksiniz. Ve bunu kesinlikle böyle bırakmayacaksınız. Ne yapacaksınız peki? Soğanların üzerine de bol miktarda maydanoz. Soğuk çorbam için saklama kabımın kapağını açtım. Bakın çok lezzetli ve gerçekten de buz gibi görünüyor. Şimdi bunun üzerine de hazırladığım sostan dökeceğim. Aynen böyle.